Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Evet, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Ve Volkswagen'den sessiz sedasız ayın yirmi yedisinde fiyatlarda bir değişiklik oldu. Evet, biliyoruz, bayiye gittiğiniz zaman hiçbir zaman liste fiyatlarında satışları görmüyorsunuz. iki milyonluk arabayı bir altı yüze, bir yedi yüze, bir sekiz yüze, iki buçukluk arabayı ikiye vesaire vesaire var ama İşte bu artışlardaki indirimlerdeki zamları görün arkadaşlar. Zamdan indirim mi, indirimden zam mı, ne oluyor? Bunları takip eden arkadaşlarınız bilecek. Mesela bakalım bir Ağustos ve yirmi yedi Ağustos. Örnek veriyorum, buradaki farklar bize ne sağlayacak? Polo farz-ı misal başlangıç paketi arkadaşlar, tüm Polo modellerinde on yedi bin liralık zam geldi. bir milyonluk altı yüz milyonluk Polo'yu bir nokta üç milyona alırken örnek veriyorum bir milyon üç yüz on yediye. İşte aradaki fark burada bizim işimize yarıyor. Bu detayları burada anlamak önemli oluyor takip açısından. Volkswagen Polo'da on yedi bin liralık zam var arkadaşlar. T-Cross'ta fiyat aynı. Taigo'da fiyat aynı. Biliyorsunuz zaten onlar hep kampanya var. Golf'te de fiyat aynı. T-Roc'a baktığımız zaman arkadaşlar üç paket var. Başlangıç paket Life'a on altı bin, Style'a on yedi bin ve R-Line'a da on sekiz bin liralık zam geldi. En ucuz e, T-Roc iki milyon iki yüz altmış sekiz bin. Evet, bayiye gittiğiniz zaman başlangıç paketi bir nokta dokuz civarında bir sekiz yüz elli bu ayda alınabiliyordu ama buna on altı bin lira şu an listelerde verildiği zaman zam olacak. E, bunu buradan belirtelim. Taigo, e, Tiguan'a baktığım zaman e, arkadaşlar bir üst vergi diliminden herhalde büyük ihtimal bir zam gelmiş üç yüz bin lirayla. Açıkçası en full paketi R-Line'a yedi yüz bin liralık bir zam olduğunu görüyoruz. Passat cephesine de baktığımız zaman ilk üç pakete bakıyorum. Başlangıç pakete yüz altmış dokuz bin liralık zam gelmiş. Business pakette arkadaşlar bir yanlışlık yoksa kırk bin liralık bir indirim var. Elegance pakete de baktığımız zaman yine üç yüz on iki bin liralık zam var. Tayron'da da fiyatlar aynı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar listelerdeki son değişiklik Volkswagen'de böyle. Bizi takip edin. Detaylardan haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın.